Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün bir sorunun peşine düşelim. Şimdi bildiğiniz gibi su dünyadaki çok büyük bir ihtiyaç. Yani insanların canlılığın sürdürülebilmesi için suya çok muhtacız. Bunun yanı sıra şunu da biliyoruz ki dünyanın 4'te 3'ü sularla kaplı, her yer. Okyanus daha mesela karalarda biz bile bir hakimiyet kuramamışken okyanusları hiç bilmiyoruz. Okyanusları hiç tanımıyoruz. Dünyanın her yeri su diyebiliriz. Bu su dünyaya nereden geldi? Şu anda size bir soru sorayım. Bunun cevaplarını düşünmeye çalışın. Siz biraz daha düşünmeye iteyim. Dünyaya su nereden geldi? Dünyaya ilk su nasıl oluşmuş olabilir? Şimdi ilerleyecek olursak aslında bugün benim bahsetmek istediğim şey şu. Bu kadar su var ve biz biliyoruz ki ileride bütün futuristler bunu söylüyor. İleride su kıtlığı olacak. Yani dünya ülkeleri suya muhtaç olacak. Dünyadaki su, içilebilir su ne yapacak? Azalacak ve insanlar su savaşları başlayacak gibi söylemler var. Bunu duymuşsunuzdur. Peki biz madem ki teknolojimiz bu kadar ileride, bu kadar gelişmişiz, biz neden su üretemiyoruz? Ya laboratuvarlarda, kimyasal laboratuvarlarda o kadar yapay element bile üretebilirken neden bir su üretemiyoruz? Biz neden bunu başaramıyoruz? Bu sorunun peşine düşelim. Su üretmek neden mümkün değil? O zaman neden su kıtlığı var? Şimdi ne yapıyoruz? Hemen suyun oluşum formülüne bir bakıyoruz. Bunu bilimsel olarak açıklayacağız. Ki bu zaten çocukluğumuzda veya bu yaşımıza kadar gelmişsek bu bizim sorduğumuz sorulardır. Bu kanalı takip eden insanların genelde sormuş olduğu sorulardır. Ama cevabına ulaşamadıysanız şu anda sizlere güzel bir şekilde bunu açıklayacağım. Baktığınız zaman arkadaşlar şuradan bir işaretçi alalım. Suyun oluşum formülünde, tepkimesinde bu ne oluyordu? Şu taraf girenler, bu tarafsa ürünleri bize gösteriyor. Ürünler. Şimdi suyun oluşması için hidrojen ve oksijen atomlarına ihtiyacımızın olduğunu biliyoruz. Bir tarafta hidrojenimiz olacak, oksijenimiz olacak. Diğer tarafta ise bunlar reaksiyona girecek ve su oluşacak. H2O molekülü her zaman biz duymuşuzdur bunu. H2O su. Dihidrojen monoksit şeklinde geçiyor. O zaman buradaki eşitliğin sağlanabilmesi için işte 4 tane hidrojen, yani 2 tane H2 molekülünün girmesi lazım ve bir tane de oksijen molekülünün girmesi lazım. Oksijen O2 molekülünün girmesi lazım. Sonuç olarak da 2 tane eşitliğin sağlanması için, hani burada 4 tane hidrojen var ya, burada da 4 hidrojen olacak. O yüzden başına 2 katsayısı geliyor. O detaylara girmeye gerek yok. H2O şeklinde bir tepkimemiz var.
Peki buradaki sıkıntı ne madem? Ya iki tane H2 molekülü ve bir tane de O2 molekülünü alıyorum. İki tane su molekülüm oluyor. Buradaki sıkıntı ne? Niye üretilemiyor? Bakın tepkime de oluyor. Evet, teorik olarak mümkün. Bu şekilde var. Mesela bunun tam tersini düşünelim. Şu tarafa doğru okun olduğunu düşünün. Yani iki tane H2O molekülünden ben hidrojen ve oksijen şeklinde onları ayırmak istiyorum. Bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun adı elektroliz. Elektroliz yani biz suya elektrik veriyoruz. Sudan hidrojen ve oksijen kabarcıkları çıkmaya başlıyor. O gazlar yayılmaya başlıyor. Bir de burası bunların formülü gaz. Daha detaylı söyleyecek olursak bunlar gaz halinde bulunuyor. Bu ise sıvı. Şimdi sıvı olan suya ben elektrik veriyorum. Hidrojen gazları ve oksijen gazları açığa çıkabiliyor. Tam tersini yapmaya kalktığım zaman bu sefer olmuyor. Neden? Şimdi dedik ya bizim enerji verirsek eğer suyu parçalayabiliyoruz hidrojen ve oksijen şeklinde. O zaman suyu oluştururken tam tersi olduğu için suyu oluştururken enerji açığa çıkıyor. Suyu parçalamam için enerjiye ihtiyacım var. Haliyle bir şey parçalamak için enerji uygulamak zorundasınız. Ama bu biraz garip geliyor bu tarafı. Birleştirdiğiniz zaman da enerji açığa çıkıyor. Siz H2 ve O2 birleştirdiğiniz zaman enerji açığa çıkıyor. Peki aklınıza yatmadıysa biraz şöyle açalım. Hidrojen nedir? Hidrojen yanıcı bir gazdır. Hidrojen mesela yanıcı olmasını şöyle bir örnek verelim. Hindenburg denen bir facia var. Burada Almanlar devasa bir zeplin üretiyorlar. Ve o zeplinin içerisinde de hidrojen dolduruyorlar. Hidrojen havadan daha hafif bir gaz olduğu için haliyle zeplin yukarılarda dolanabiliyor, uçabiliyor. Ve hidrojen bir zaman sonra yüzeyde oluşan, zeplinin yüzeyinde oluşan statik elektrikle içerisindeki hidrojen gazı bir anda kıvılcımla alev alıyor ve patlıyor. Yani oksijen de yakıcı bir gaz. Biz bunu oksijen nereden biliyoruz? Oksijenin yakıcı olduğunu. Mesela biz bir şeyleri yaktığımız zaman eğer oksijensiz bir ortamdaysak yanmaz. Herhangi bir cisim yanmaz oksijensiz bir ortamda. Oksijen yakıcı bir gaz, hidrojen yanıcı bir gaz. Bu ikisi bir araya gelirse ne olacak? Haliyle yanma tepkimesi gelecek. Bunlar yanacak. Birbirlerini yakacak ve enerji açığa çıkacak. Nasıl ki biz bir odunu yakıyoruz, kömürü yakıyoruz, enerji açığa çıkıyor. Bunun da ondan bir farkı yok. Hidrojen oksijeni bir araya getirdiğiniz zaman ne olacak? Bir enerji açığa çıkacak. Peki bu kontrol edilebilir bir enerji mi? Yani siz bir miktar su elde edeceksiniz. Onun dışarısında enerji de elde ediyorsunuz. Bu taraftan baktığınızda yine mantıklı geliyor. Diyorsunuz ki abi o zaman biz hem su üretiyoruz hem enerji üretiyoruz. Hem su üretiyoruz hem enerji üretiyoruz. Nasıl karlı? Winner winner pozisyon. İki türlü de kar. Peki o zaman ben birkaç video önce şöyle bir güneş nasıl ışık üretiyor diye bir video çektim. Orada füzyon reaksiyonunu anlattım. Güneşte bir füzyon tepkimesi gerçekleşiyor. Ve bu tepkime sonucunda muazzam enerji açığa çıkıyor. Bir saniyede dünyanın bugüne kadar gelmiş geçmiş enerji ihtiyacını karşılayacak kadar enerji açığa çıkabiliyor güneşte bir saniyede.
O zaman biz niye o zaman füzyon reaksiyonlarla enerji üretemiyoruz? Bakın bunda şu anda çalışılıyor, deneyleri yapılıyor. Füzyon reaktörleri kurulmaya çalışıyor. Ama bu öyle büyük bir enerji ki kontrol edebileceğimiz seviyenin dışarısında. Yani bizim sınırlarımızın dışarısında kalıyor. Biz o enerjiyi kontrol edemiyoruz. O enerjiyi belirli bir rayında tutmak için üretilen metaller, şunlar bunları karşılayamayacağımız için şu anda hala deneysel olarak buna çalışılıyor. Şimdi özetleyelim. Evet, teorik olarak denklemde de geçtiği gibi gördüğünüz gibi hidrojen ve oksijen molekülleri bir araya gelerek su oluşturabiliyorlar. Ama bu pratiğe döküldüğü zaman çok fazla maliyet demek oluyor. Yani siz bir miktar su elde etmek için hem hidrojen gazları ki pahalıdır, yani bunları gaz şeklinde bu formda elde edebilmeniz için, yani dediğim gibi elektroliz deneyleri sonucunda, elektroliz çalışmaları sonucunda elde ediyorsunuz. Hem bunları boşa harcıyorsunuz çünkü az bir su elde ediyorsunuz burada. Hem de sizi tahribata uğratacak bir enerji açığa çıkıyor. Bu da istemediğiniz bir durum olduğu için biz su üretemiyoruz arkadaşlar. Mevcut şartlarda su üretemiyoruz. Yani ne gibi yöntemler var? Havadaki bu su buharını alıp onu yoğuşturarak su üreten makineler var, cihazlar var. Afet bölgelerinde kullanılıyor. Durum bu. Yani umarım açıklık getirmişimdir. Umarım anlaşılmıştır. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum yine. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum. Hoşça kalın.